Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda kapatılan bir Facebook hesabını tekrar nasıl açabileceğinizi anlatacağız. Facebook hesabınıza giriş yaptığınızda hesabınız kapatıldı uyarısı alıyorsanız aynı ekranda olduğu gibi hangi adımları izlemeniz gerekiyor, neler yapmanız gerekiyor, hesabınızı tekrar nasıl geri alabilirsiniz bunu göstereceğiz. Facebook son 3-4 aydır bildiğim kadarıyla sahte hesaplarla mücadele başlattı ve mevcutta yakaladığı sahte hesapları devamlı olarak kapatmakta. Hala daha bununla ilgili duyum almaktayız. Hesabınız kapatıldığında yapmanız gereken şey Facebook'un ana sayfasında yardım başlığına linkine tıklamak. Burada kapatılan hesaplarla ilgili bilgi alın sembolüne tıklayınız. Kişisel Facebook hesabım kapatılmış linkine tıklayacağız. Bu alan genişlediğinde biraz aşağı gelerek itirazda bulunabilirsiniz linkine dokunacağız. Şimdi gelen ekranda mevcut Facebook'a girdiğiniz e-posta adresiniz, Facebook'a giriş yaparken kullandığınız e-posta adresinizi girmeniz gerekiyor. İletişim e-posta adresi ikinci bir e-posta adresi, Facebook'ta kullanılmayan ama güvenli olduğunu bildiğiniz bir e-posta adresi gerekmekte. Buraya da yedekteki bir e-posta adresinizi gireceksiniz. Yoksa yenisini almanız ve girmeniz gerekmekte. Hesabınızı kurtarma, geri alma adımlarında ikinci e-posta adresiniz üzerinden Facebook sizle iletişime geçmektedir. Nüfus cüzdanınızda yazan adınız, soyadınız, hesabınızda yazdığı gibi. Bu şu demek, hesabınızdaki bilgilerle kimlikteki bilgileriniz uyuşmak zorunda. Yine doğum tarihiniz kimlikteki bilgilerle aynı olmalı. Facebook'unuzda da aynı olursa hesabınızı geri alma ihtimaliniz artar. Ardından kimliğiniz ya da kimlikleriniz diye belirtiyor. Bunu neden kimliğiniz ya da kimlikleriniz diye belirtiyor?
Facebook'ta yalnızca nüfus cüzdanıyla ya da ehliyetle hesabınızı doğrulamanız gerekmemekte. Diyelim ki bunlar elinizde mevcut değil herhangi bir nedenden ötürü. Farklı belgelerle de kimliğinizi teyit edebiliyorsunuz. Doğum belgesi, ehliyet, pasaport, evlilik cüzdanınız, ad değişikliğine ilişkin bir mahkeme kararı belgesi, sigorta ile ilgili belgeler, nüfus cüzdanı burada belirtiliyor. Ordu mensubu kartı, yeşil kart, oturma izni, göçmen belgeleri ve benzeri diye devam ediyor. Bunlar elinizde mevcut değilse, bunlarla hesabınızı geri alamıyorsanız elinizde olmadığından ötürü buradaki belgelerden iki tanesini istiyor. Aşağıdaki listede iki farklı kimlik formu, örneğin banka hesap cüzdanı ve kütüphane kartı diye belirtmiş. Ancak iki banka hesap özeti olmaz diye belirtmiş. Her neyse, bu ikisiyle birlikte bu listedeki belgelerden iki tanesini birden resmini çekip gönderirseniz yine hesabınızı doğrulamakta. Ek olarak ne demiş? Fotoğrafınız ve doğum tarihinizin yanı sıra gerçek kimliğinizi gösteren bir kimliğiniz yoksa yukarıdaki ikinci seçenekte belirtilen iki kimlik formu ve ardından profilinizdeki doğum tarihini veya fotoğrafı içeren devlet tarafından verilmiş bir kimlik sağlayabilirsiniz. Zannediyorum yukarıdakiler hemen herkeste vardır. Üçüncü maddeye kadar kimse inmez. Burada şu bilgi önemli. Belgeleri gönderirken lütfen kimliğinizin doğrulanması için gerekli olmayan tüm bilgilerinizi gizleyin, örtün. Baba adı, TC kimlik numarası, burada kredi kartı numarası diye belirtmiş gibi bunları kapatın diye belirtiyor. Facebook olarak zaten bu belgeleri biz doğrulamadan sonra sileceğiz diye belirtmekte. Facebook yardım sayfasından bu bilgilere ulaşabilirsiniz yine. Ben kimliğimi tarattırdım ve ilgili yerleri açık bırakarak gerisini kapattım. Profil resmini Facebook önemsemekte. İsim ve soy isim bilgilerini hesabınızdakiyle aynı olacak. Doğum yeriniz ve doğum tarihinizi de önemsemekte. Ben video çekiyorum diye bunu da kapattım. Dosyaları seç diyerek birden fazla kimlik ya da tek bir kimliğiniz varsa seçiyorsunuz. Aç diyerek yüklenmesini bekliyorsunuz. Yüklenmesini bekliyorsunuz derken dosyanın isminin buraya yansımasını bekliyorsunuz. Şu 3 tane gidip gelen noktanın durmasını bekliyorsunuz. İnternet hızına ve dosyanın büyüklüğüne bağlı olarak bu süre değişecektir. Ben kimliğimi fazla büyük çektiğim için birazcık sürüyor.
Dosyanızın ismi buraya yansıdığında <clears throat> Facebook'un gönderilecek başvurunuza, Facebook'a göndereceğiniz başvurunuza kimliğiniz de eklenmiş demektir. Ek bilgiler bölümüne ileteceğiniz bir mesaj varsa bunu yazabilirsiniz. Mesela sadece kapatılan hesaplar için değil, hesabınızı hiçbir şekilde geri alamıyorsunuz diyelim. Alternatif telefon hattınız artık sizde değil, Facebook'a tanımladığınız, doğrulanmış olan hattınızı artık kullanmıyorsunuz. E-posta hesabınızın şifresini bilmiyorsunuz. Diğer bilgilerden de geri alamıyorsunuz hesabınızı. Yine bu belirttiğim adımları yaparak buraya e-posta hesabımın hani açarken önemli olduğunun bilincinde değildim. Hiç kullanmadım ki. Ancak bu şahıs benim, bu hesap bana ait, ekte kimliğimi gönderiyorum şeklinde Türkçe olarak mesajınızı da iletebilirsiniz. Bu mesajı alacak kişiler zira Türk. Gerekli işlemleri yaptıktan sonra gönder butonuna basıyorsunuz. Ve başvurunuz işleme alınıyor. Kimlik bilgilerinizi ve diğer detayları tamamladıktan sonra gönder butonuna bastığınızda ekrandaki şekilde başvurunuz değerlendiriliyor diye bir sonuç ekranına ulaşıyorsunuz. Bundan sonra ne yapacağız diye bir yazı mevcut burada. Bunu bize bildirdiğin için teşekkürler. Talebini, bildirimini veya endişeni en kısa zamanda inceleyeceğiz ve konuyla ilgili bir güncellememiz olduğunda sana haber vereceğiz. Güncellemeleri burada destek panosunda da görebilirsin diye belirtmiş. Kontak kuracağı ikinci e-posta adresiniz, mevcut giriş ayı hesabınız ve diğer bilgileriniz ek dosyanızla birlikte burada. Facebook yaptığınız başvuruları genel anlamda 24 saat içerisinde cevaplandırmakta. Daha kısa sürede de işlem yaptığını gördüm ancak genelde 24 saate buluyor işlemler. Bu başvuruyu yaptıktan sonra mail adresinizi ara ara kontrol ederek ya da devamlı ara ara kontrol etmektense 24 saat sonra kontrol ederek sonucunu, başvurunuzun ne ile sonuçlandığını görebilirsiniz. Hesabınızda bir şikayetten ötürü, haklı bir şikayetten ötürü bir kapanma yoksa, sahte hesap durumuna düşerek kapandıysa bu durumda kesinlikle hesabınızı, bilgilerinizi tutuyorsa, kimlikle aynıysa geri alacaksınız. Bunu belirtebiliyorum. Sahte hesapla ilgili bir de bilgi aktarayım size. <clears throat> Diyelim ki Facebook'taki tek Süleyman Süme ben değilim. Benden başka da Süleyman Sümeler var. Bu birden fazla aynı şahıs ismim ile karşılaşınca Facebook sahte hesap uygulaması yapabilmekte, muamelesi yapabilmekte. Tabii hangi kriterleri baz alıyor bunu bilemiyorum. Hesabınızı bu şekilde geri alabilmektesiniz. Eğer bir sorunuz olursa yazımızın altında yorum yaparak dile getirebilirsiniz. Yardımcı oluruz. Herkese iyi günler dilerim.